Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ba'd. Rabbimize hamd ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, alına, ashabına, ehl-i beytine salat ve selam ediyoruz. Değerli müminler, Yüce Rabbimin rahmeti, mağfireti, hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Dersimize kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Geçen haftanın sohbetinde son ayeti kerimelerde Yüce Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şunları hitap etmişti. Efendimiz nezdinde hepimize sözün en güzelini işitip ona tabi olanlar, yani vahye kulak verenler, Kur'an'ın emirleri doğrultusunda yaşayanlar, nehilerinden uzak kalmaya çalışanlar, Allah'ın hidayeti üzere olanlardır ve aklını kullananlar da bunlardır diyordu. Yoksa ki vahye kulaklarını tıkamış, Allah'ın nurunu engelleyecek perdeler indirmiş yüreğine, aklına, kalbine, azap kelimesi üzerine hak olmuş kimseleri de sen mi kurtaracaksın ey Habibim ateşinden diye uyarıda bulunuyordu. Çünkü o zaman haklı, haksız, adaletli, adaletsiz, zalim, mazlum birbirine karışmış olur. Vahye kulak veren, Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşayanlar, Allah'ın emirlerinden uzak kalanlarla aynı muameleye tabi tutulmayacaklardır diye Yüce Rabbim bizleri uyarıyor. Evet, şimdi o azap sözcüğü kendilerinin üzerine hak etmiş olanların arkasından da Estağfirullah, Bismillah, bugünkü dersimiz. Lakinillezîne ettekav rabbahum, ancak Rablarından gerektiği gibi sakınan, Rablarını gerektiği gibi seven, sayan, emrine amade olan, nehyinden uzak kalma noktasında gayret gösteren, çaba içerisinde olan kullarım, lehum gurafun min fevqiha gurafun mebniyetun. He, onlar için Rablarından kat kat bina edilmiş yerler vardır. Hani cehennemliklerden bahsederken ateş tabakaları arasında onların cezalarını çekeceklerini üç ayet önce geçen haftaki dersimizde anlatmıştık. Altlarında ateş tabakası, üstlerinde ateş tabakası olarak cehennemlikler azap içerisinde olacaklar. Ama Allah'a kul olan, Allah'ı Rab olarak kabul edenler için de Rabbimizin inşallah bize de lütfeder, bahşetmiş olduğu, sözünü vermiş olduğu kat kat köşkler, bina edilmiş köşklerin var olduğunu bu ayeti kerime bize öğretiyor. Lehum gurafun min fevqiha gurafun mebniyetun. Guraf, gurfe, oda anlamına da geliyor. Kat kat odalar, binalar inşa edilmiş. Tecri min tahtihel enhar. Altlarından da ırmaklar akan binalar. Hani böyle işte bu e, İtalya Venedik'te mi oluyor? Evlerin arasında çok güzel nehir gidiyor, işte kayıklarla, küçük şeylerle insanlar geziyorlar. E bizim boğazımız İstanbul Boğazı değil mi? Oralara paha biçilmiyor işte. O denize nazır, denizin kenarında evlerin olması ayrı bir güzellik, ayrı bir özellik katıyor. Bizim anlayabileceğimiz şekilde Rabbim de öyle anlatıyor. Cennetini o şekilde tasvir ediyor. En güzel, en mükemmel şekilde altlarından ırmaklar akan. Önümüzdeki inşallah Rabbim fırsat verir. Muhammed suresinde yine cennetin çok güzel tasvir edildiği, anlatıldığı ayeti kerimeler vardı. Bal akan, süt akan ırmakların, nehirlerin olduğunu Yüce Rabbim orada anlatıyor. Ama biz tabii ki o ırmakların nasıllığını, niceliğini ne yapamıyoruz? Şu anda kavrayamıyoruz. Dünyalık nimetlerin Bize tanıtabildiği kadarıyla tanıyabiliyoruz, anlayabiliyoruz. Yüce Rabbim de onun için burada altlarından ırmaklar akan binalar inşa edecektir. Kendisine kul olanlara, emrine amade olanlara. Va'dallah, bu Allah'ın sözüdür. Bunda hiç kimsenin tereddüdü, şüphesi olmasın. Nasıl ki emrine uymayanlara, kendisine asi olanlara, Allah'ın emirlerini hafife alanlara, peygamberi reddedenlere, onun izinden gitmeyenlere cezanın müstahak olduğunu, cehennem narında yanacaklarını Allah vaat ediyorsa, nasıl ki bu en büyük gerçek hakikat ise, Allah'ın sözlerini, emirlerini yerine getirme noktasında gayret içerisinde olan müminlerin de Allah'ın izniyle bu nimetlere kavuşacaklarını Yüce Rabbim emrediyor, söylüyor. Ve diyor ki bu Allah'ın sözü. Allah sözünden dönmeyendir. La yuhlifullahu mi'ad. Allah neyin sözünü vermişse o sözden geri dönmeyendir. Mutlaka vaadini yerine getirendir. Evet, inşallah Yüce Rabbimin bu vaadinin, bu sözünün muhatapları içerisinde biz de yerimizi alanlardan oluruz, alabilenlerden oluruz. Arkasından Yüce Rabbim yine yaratıcılığıyla ilgili dikkatleri üzerine çekmeye çalışıyor. Elem tera ennallâhe. Elem tera. Görmedin mi? Anlamıyor musun? Akletmiyor musun? Dikkat etsenize. Nasıl bir Allah'ın olduğuna dikkat etsenize. Enzele mines-semâi mâen. Gökten suyu indiren Allah.
Gökten yağmuru, çiseyi indiren Allah. Feselekehu yenabi'a fil ard. Sonra o yağmuru arzın, yerin kaynaklarına, derinliklerine geçiren Allah. Müfessirler yeraltı sularının kaynaklarının tamamen gökten indirildiği kanaatindeler. Öyle söylemişler. Allah gökten suyu indiriyor ve onu arzın değişik kaynaklarında biriktiriyor. Oradan da gözeler şeklinde sular fışkırıyor, akıyor, geliyor. İnsanlar ve canlılar su ihtiyaçlarını bu şekilde gideriyor. Sonra ثُمَّ يُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا مُخْتَلِفًا أَلْوَانُ. Sonra o sularla, o yağmurla yeryüzünde saymakla bitiremeyeceğimiz renkleri farklı, tatları farklı zirai ürünler çıkarıyor. Allahu Ekber. Toprak aynı toprak. Su aynı su. Bir yere buğday atıyorsunuz, bir yere nohut, bir yere arpa, bilmem ne. Yulaf, çavdar, fasulye, domates, patlıcan, elma, armut, kayısı, zerdali, karpuz, kavun. Saymakla bitiremeyeceğiniz zirai ürünler. Şimdi Allah bunları iş olsun diye anlatmıyor haşa, değil mi? Bu konu üzerinde tefekkür etmemizi, düşünmemizi istiyor. Su aynı su. Ama birinde tatlı oluyor, birinde ekşi oluyor, birinde acı oluyor. Toprak da aynı toprak. Renkleri farklı, tatları farklı, saymakla bitiremeyeceğimiz zirai ürünler çıkarıyor arzdan. O su sayesinde, toprak sayesinde. ثُمَّ يَهِيجُ. Sonra o çıkarılmış olan zirai ürünlerin, meyvelerin olgunlaştığını da görmüyor musun? Belli bir süre sonra onlar ne yaparlar? Olgunlaşırlar. فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا. İşte sararırlar bu buğday, arpa, yulaf türü şeyler için. Olgunlaşır, sapsarı kesilirler.
ثُمَّ يَجْعَلُهُ حُطَامًا. Sonra bir bakarsın ki onlar çer çöp haline dönüşüvermiş, dönüştürürüz diyor Yüce Rabbim. Öyle elma armut değil mi? Olur, olgunlaşır. Ondan sonra bakılmadığı zaman düşer dibine, çerçöp haline dönüşür. Her birisi aynı. Bütün zirai ürünler aynı özelliğe sahip. Bitiyorlar, yeşilleniyorlar, yaprak açıyorlar, çiçek açıyorlar, tomurcuk oluyor, meyveyi duruyor, o meyveler olgunlaşıyor. Zaman sonra kemale eriyor ve çerçöp haline dönüyor. Şimdi Yüce Rabbim diyor ki, bunların sizler kendiliğinden olduğuna mı kanaat getiriyorsunuz? Sizi var eden, bizi var eden Allah, bütün bu nimetleri de var ediyor. Her şeyin yaratıcısı, Halık'ı olan Allah'a kul olmamız isteniyor. Böyle bir Allah hiç vaadinden döner mi? Neyi vaat etmişse yarın mutlaka o vaatle, o sözden karşı karşıya geleceksiniz. Neden? E çünkü önceki ayeti kerimelerde cehennemi anlattı, cehennemlikleri anlattı, arkasından cennetlikleri anlattı, cennetin özelliklerinden kısaca bahsetti ve dedi ki Allah sözünden dönmeyendir. Bunların sözünü vermişse mutlaka bunlar yerine getirilecektir. Ve Allah her şeyi var eden, en ince teferruatına kadar bizim aklımızı kullanmamız gerektiğini, dikkatlerimizi vahye yöneltmemiz gerektiğini, önderimiz, rehberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi doğrultusunda bir anlayışı, bir hayat tarzını, yaşam nizamını kendimize yol ve yöntem edinmemizi Yüce Rabbim istiyor bizden. İnne fî zâlike lezikra liulil elbâb. Evet, şüpheniz olmasın ki bu anlatılanlarda aklını kullanabilenler için size öğüt vardır, nasihat vardır, ibretlik olaylar vardır. Ders çıkarabilmeniz gereken hadiseler mevcuttur.
Bunları görün diyor. Elem tera diye başladı ya ayeti kerime. Görmedin mi? Görmüyor musun? Gör diyor yani. Yüce Rabbim diyor ki gör artık ey kulum. Nasıl bir Allah'a kul olduğunun şuuruna var ey kulum. Güzel yaşa, insanca yaşa, mümince yaşa, nimetlerini vermiş olduğum sözleri yerine getireceğinin bilincinde ol, o nimetlere mazhar ol. Yok eğer kulak tıkayacaksan, gözüne perde indireceksen, batıl perdesini, adaletsizlik perdesini, zulüm perdesiyle dünyaya bakacaksan, yine Allah sözünden dönmeyecek, vaat etmiş olduğu cehennemine tıkayacak. Allah sakındırsın. Evet, arkasından Yüce Rabbim diyor ki işte aklını kullananlar için bu ayeti kerimelerde ibretlik dersler vardır. اَفَمَنْ شَرَحَ اللّٰهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Evet. Yüce Rabbim bütün insanları iyiliği de kötülüğü de yapma özelliğinde yaratmış. O iradeyi vermiş. Allah'ın sadrını, göğsünü, düşüncesini İslam'a açtığı kimse فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّنْ رَبِّهِ, Rabbinin yolu üzere olan, emirleri üzere olanlar فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Kalplerini Allah'ın nurundan engellemiş, kalplerini katılaştırmış, vahye kulak tıkamış, hakkı hakikati bulma noktasında çaba göstermemiş kimseler gibi olabilirler mi?
Allah'ın emrine kulak verenlerle Allah'ın emirlerine ters düşüp haramlarına nehyetmiş oldukları fiillere müptela olanlar hiç bir olur mu? فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Allah'ın zikrine, hatırlatmasına karşı kalplerini katılaştıranlar, taşlaştıranların vay haline diyor Yüce Rabbim. Kalbine kasvet perdesini indirenlerin vay haline. Hakikati görme noktasında engel olacak perdeleri gönüllerine, sinelerine, basiretlerine indirenlerin vay haline diyor Yüce Rabbim. Ulaike fî dalâlin mubîn. Rabbim sakındırsın. İşte apaçık zararda olan, ziyanda olan, kaybedenler bunlardır. Kim onlar? Kim onlar? İşte tabii ki ayeti kerimeler şimdi Peygamber Efendimizin mücadelesini, müşriklerle olan mücadelesini anlatıyor. Ama kıyamete kadar da Kitab-ı Kerimimiz olarak bize anlatıyor. Aklımızla, mantığımızla, heva ve hevesimizle hareket ederek ve istek ve arzularımız doğrultusunda bir hayat yaşayarak zamanımızı geçiriyor isek, bu ayeti kerimeler aynen bize hitap ediyor değerli kardeşlerim. Eğer gönül, gönüllerimize, yüreğimize, basiretimize, bakış açımıza Allah'ın emirlerini görmekten alıkoyacak, engel olacak olumsuzlukları yerleştiriyorsak Allah sakındırsın ve Allah'ın razı olmadığı, Peygamber Efendimizin razı olmadığı bir hayat tarzını yaşıyorsak, biz farkına varmıyoruz ama kalbimiz taşlaşıyor, yüreğimiz taşlaşıyor, sertleşiyor, hakkı hakikati anlama noktasında zorlaşıyor. Yüce Rabbim de diyor ki, Kalplerinizi koruyun. Allah bizim bütün müminlerin, bütün insanların kalplerini kendini tanıyacak, kendini anlayacak, emirlerini işitecek, anlayacak, uygulayabilecek kapasitede, özellikte yaratmış, var etmiş. İrade vermiş. O zaman diyor ki Rabbim, iradenizi iyi kullanın. Bakınız kaç defa aklımızı kullanmaktan bahsetti ayeti kerimeler. Biz şu anda yirmi ikinci ayeti kerimeyi anlattık. Buraya kadar değerli kardeşlerim, üç yerde üç yerde aklımızı kullanmamızı istiyor Yüce Rabbim bizden. Ki Allah sakındırsın, bazen biz insanoğlu yanlışları, hata ve kusurları yaşaya yaşaya alışkanlık haline getirip normalleştiriyoruz. Ondan sonra yanlışın doğru olduğunu bile savunacak duruma düşüyoruz, Allah sakındırsın. Evet değerli kardeşlerim, vakit sanıyorum geldi, tamam oldu. Yüce Rabbim cümlemize anlatmış olduğumuz bu ayeti kerimelerin gerekliliği doğrultusunda amel edebilmeyi, gönlümüzü İslam'a açabilmeyi, kulaklarımızı vahye açabilmeyi, basiretimizi açabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yüce Rabbim rızasına uygun amelleri sergileyebilmeyi, gerçekleştirebilmeyi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.